Mekan360 eşsiz doğa harikası Göremede, eşsiz bir zamanda, kışın büyüleyici nefesiyle inanılmaz güzel bir örtüye bürünmüş Kapadokya Göremede sizi sanal gerçeklikte geziye davet ediyor. 360 derece sanal turumuz sayesinde tarihi ve doğal güzellikleriyle ünlü bu eşsiz bölgeyi dilediğiniz yerden deneyimleyebilirsiniz. Göreme, peri bacaları, kayalara oyulmuş kiliseler, yeraltı şehirleri ve muhteşem vadileriyle Türkiye'nin en ikonik turistik noktalarından biridir. UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan bu bölge, tarihle doğanın iç içe geçtiği benzersiz bir manzara sunar. Göreme Açık Hava Müzesi, bölgenin eşsiz dokusunu yansıtan kiliseleri ve freskleriyle her yıl binlerce ziyaretçiyi kendine çeker. Sanal turumuzla Göreme'nin büyüleyici atmosferini tüm detaylarıyla keşfedebilirsiniz. Peri bacalarının arasında gezebilir, tarihi mekanları inceleyebilir ve bu doğa harikasının keyfini sürebilirsiniz. Üstelik VR gözlük desteği sayesinde bu deneyimi daha da gerçekçi hale getirebilirsiniz. Göreme'nin eşsiz güzelliklerini keşfetmek ve bu unutulmaz deneyime katılmak için hemen web sitemizi ziyaret edin.